Şakal sütlü çikolata ya da limonata fresh bir lolita.
Burada ne çikolata ne limonata var lan. Old school yarram.
Aşkım hadi ya.
Ya ben de bekliyorum ya.
Çiş sırası bekliyorum şu anda.
Çek sıçarken foto popona yüzün görünsün arada. Sana göt vermek anlık refleks yeter ki olsun moda.
Benim bahsettiğim tamamen birçoğu kitle tarafından da sevilmeyen, bıdı bıdı rap yapan, yani illa özel isim vermem de gerekirse Joker olsun, Hidra olsun, bu tarz insanların yaptığı müziği beğenmemem.
Sana kimleri sevmiyorsun diyorlar. Sen de diyorsun ki Joker'i sevmiyorum, Hidra'yı sevmiyorum. E, çok da sikimde amına koyayım yani. Ne olur sev ya.
Bu arada dalaşmak yerine benden ilham alsın bana bıdı bıdı diyen tırı bırı bebeler.
Flexi yapamıyorsun eksi kompleksin, ondan ezik bir köpeksin. Tasmanı tutan köpeklere gösteri dersine çalışma kopyala hepsini o. Dinozor he flopları çok zor olmadı kolay matematiği. Üç şarkıda yaptım full fanatik, hepsine hedef aldım tek tarafı yok.
Def defin ettim yeni yetmeleri yeterince direndim. Beni denemelerine yine de flexim. Kime ne kim eksim sikerim istersen annesini bile gelsin.
Aleyküm selam, bedel bizde şan.
Selam aleyküm, gözleri Toronto imparator. Aleyküm selam, sorup dururlar diyorum tamam ben yine beni bulurlar. Konum soran çok bulunur her yol özü trap boy.
Aleyküm baba yerinde, elhamdülillah. Baba yerinde. Selam aleyküm baba yerinde.
Selam aleyküm, gözleri Toronto.
Selam aleyküm baba.
Kime ne soktuk, kimin ne kuyruk acısı var onu da bilmiyorum ama Allah büyük.
Paramı ver, yeah. Yoksa öderim bedel, yeah. Kapadım her yerimi. Benim artı bulamadı hiç, gene biri daha dolduramadı. Arabada dalacağız önde bir kir, çantalı bir yedi günde üç bin talebi. Yeriminde dinlenmedi ki, yeriminde Finlandiya git. Beni dinle orman deneli. Görünmez dileydim ben başımı çok eğdim.
Sizi kimsikler, beatler olmasa sikik tüm itler. Acıdım birden cidden utandım yaptığım fitten.
Agam benim do doğrulanmış hesabı kapatabiliyor mu? Ben bu Ati orospu çocuğunu hiç sevmiyorum. Ati iki dört iki var ya. Bu doğrulanmış hesabı kapatabilirsen sadece Allah çarpsın sana istediğin parayı verebilirim.
Açılır sahneden kaşarlar, bizi sor hep bilir babanlar. Riziko her zaman yakamda, telefondan konuşma mal mal. Dosyam patlar sanki mermi, yine de tutmayacağım güvenlik. Sana da kuşkum var tamam mı? Uzak ol öyle bak süpersin. Kafalar kriminal, yaşantım illegal. Şişenin dibi var.